Merhaba arkadaşlar. Güzel bir türev sorusuyla çözümlerimize devam edelim. Aşağıdaki koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun birinci türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre öncüllerden hangileri kesinlikle doğrudur? Öncelikle arkadaşlar f türev x fonksiyonunun grafiğinin eksi dört noktası hariç sürekli pozitif olduğunu görüyorsunuz. Yani sıfır olan f türevi eksi dört sıfır yapan sadece eksi dört var gördüğünüz gibi. Tablo yaptığımı düşünün. Şöyle eksi dört. Eksi dördün sağ tarafı artı ve sol tarafı da yine artı. Şöyle çizdiğimiz zaman arkadaşlar bu noktada bir yerel minimum değeri olmadığını görüyoruz. Yerel minimum olması için burasının böyle eksi olması lazımdı. Sıfır sonsuz aralığına birlikte bakalım. Sıfır sonsuz aralığı bu arkadaş f türev x ax artı b şeklinde bir doğrusal fonksiyon. İntegre edersem arkadaşlar ne olur? Fx eşittir ax kare bölü iki artı bx artı c şeklinde ikinci dereceden bir parabol olmuş oldu. O yüzden sıfır sonsuz aralığında bu arkadaşımız doğrudur. Eksi iki sıfır aralığına bakıyorum. Eksi iki sıfır arasında şurası mesela k diye vereyim. Ne olacak? F türev x eşittir k. Sonra burada yine integral alırsam fx eşittir kx artı c olacak arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi doğrusal bir fonksiyon oldu. Ancak burada parabol yazıyor. Cevabımız yalnız iki oldu arkadaşlar. Bu tarz bir soru bu sene Ö S Y M'den beklediğim için sürekli çözüyorum. Böyle bir e, doğrusal parça verip integral aldığımda parabol çıktığını göstereceğim. Böyle bir e, fonksiyon verip sabit fonksiyonun türevinde doğrusal olduğunu, bu şekilde bir soru bekliyorum arkadaşlar. O yüzden çözdüm. Ayrıca bugün e, Beşiktaş şampiyon oldu. Bir Galatasaraylı olarak tüm Beşiktaş taraftarını tebrik ediyorum. Herkese iyi geceler. Görüşmek üzere arkadaşlar.